Annemin kıyafetlerini puanlıyoruz. Kombinleri yani. Gözde abla bu arada geri döndü. Az önce Gözde ablanın YouTube YouTube'undan canlı yayındaydık.
Hello. Evet.
Şimdi e, puanlayacağız annemin kıyafetlerini.
Herkese merhaba. <laughs>
<laughs>
Gel sen burada otur.
Şimdi
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Seni, seni ayakta gösterelim bence.
Evet. Hı hı,
Evet.
bence de.
gelsinler. Ondan sonra.
Gelin şimdi.
Ya zaten şey paylaşacağız ya.
Aynen.
Şimdi Hira'nın annesinin kombinlerini puanlayacağız.
Tabii.
Yarı final yapıyoruz yani. İlk bende başlamıştı bir yarı final. Bir yarı final de burada. Sonra final yapacağız. Oradaki videoda, ay, oradaki canlı yayında mor bir tane elbiseyi seçtiniz. Bakalım burada neyi seçeceksiniz. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Ben şimdi çıkartayım.
Bir aheste bir içimsi o adeta.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Şimdi ben yüzüm gözükmesin. Aa, ışıktan dolayı gözükmüyor.
Hira'nın annesi genç.
Ha, gösteriyor mu?
Evet. Niye karanlık gösteriyor?
Evet, şimdi Hira'nın annesinin kombinine kaç puan veriyorsunuz? bir ile on arasında puanlayın.
Puanlar.
Ben de iyi manken oldum. <laughs>
Evet. Puanlar gelmiyor mu? Bence biz yayın bize çevir bence.
beş, on, on, dokuz,
Bak nasıl yapalım biliyor musun? Böyle hepimizi çekelim. Yayın açılışını güzel bir yapalım. Herkes gelsin sonra gösterelim. <laughs>
on,
On,
Hepiniz hoş geldiniz.
dokuz, on, on, dokuz.
İsimleriyle söyleyelim mi? Gözde on, Sıla Dündar yüz, Soft Kız on, Only Me on, Galatasaray Team on, Emir Mira dokuz.
Emir dokuz.
Oo, senin gözlerin iyi görüyor ha.
Şimdi on,
Herkes nerede ya? Daha gelmediler.
on, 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 on.
Niye?
Gelin.
Ben buraya geçeyim çünkü daha rahat görebileceğim. Bayram on, Soft Kız on, Emir Mira on, Oyun Dünyası yüz, Online on, Soft Kız on, Fehime Bulgun bin.
O zaman bence değiştirsin.
Hala öyle gidiyor.
Değiştireyim aynen.
Evet.
Yine aynı puanlarla şekilde.
Bu çok yakıştı bence. Fiziğin çok ortaya çıktı.
Değil mi?
Çok güzel oldu.
Ben geçeyim.
Neyse ben de gideyim.
Şimdi diğer kombinini giymeye gidiyor Hira'nın annesi modelimiz.
Ben.
Biz o sırada chat okuyoruz.
Evet. Kimse gelmedi.
Hira'nın annesinin yazlıkta ne giyeceğini seçeceğiz.
Evet. Yorum yazma.
Çünkü neden olmasın.
Üzerine herkes üzerine.
Nasılsınız arkadaşlar?
Evet, nasılsınız arkadaşlar?
<laughs> Ay.
Ay.
Kılıfını mı göstermek istiyorsun? Göster.
Yok hayır ya. Şu burası böyle çıkıyor.
Şu hayatım olmuş Zehra. Neden kötüsün? İyi ol, hayat güzel.
Evet.
İsmi oku.
İyi misin?
Ronaldo ne yazıyordu? Kaçırdım.
Ben şuraya geçeyim mi?
O Türk. Evet Türküz Fikrin.
Ben şuraya geçeyim, daha çok iyi okuyacağım.
Nereye? Tamam. Ama yüzün gözükmez.
Alba abla iyi misin demiş birisi.
Yüzünü görmek isterler.
Geçti ama onu öyle okudum.
Senin yayında ne oldu ya? Senin yayının çok izleniyordu.
Ne oldu? Bir şeyler oldu.
En son açtığında kaç izlendi?
beş yüz, dört yüz.
Bence geliyorlar şu an. Gelin, sizi bekliyoruz, üzülüyoruz.
Kimse gelmiyor benim için.
Olsun, siz bilirsiniz.
Aga be.
Biz buradayız. Bir kişi bile olsanız sizinleyiz. Sayılar çok önemli değil ama kalabalık olsak daha güzel, daha eğlenceli.
Evet.
Elif.
Hı. Yüz bir kişi oldu şükür. <laughs> Ee, annem şu an bu arada kombinlerini giyiyor.
Hacer Genç okudum. Kalp yapalım. Gözükmedi.
<laughs>
<laughs>
Yorumunuzu okumaya çalışıyoruz.
Meryem. Hanife.
Kalp.
Nice looking. Thank you Sajit. Miray.
Miray. Zehra.
Ay geliyor geliyor. İşte geliyor. <laughs> Özel harekat.
Aa!
Aa sen bunu seçmiş miydin? Bunu seçtiğini görmedim.
Hayır seçmemiştim, şimdi seçtim. Güzel mi?
Yeni kombini. Yırtmaçlı mavi bir kombin.
Bir dakika, ben ışığı açayım mı buradan?
bir ile on arasında puanlayın.
Ben buradan ışığı açayım.
Bence buraya geçelim. Aa evet.
Nasıl, nasıl hatırlıyor seçmediğimi şimdi öyle gördüm ama çok güzel olmadı mı?
Ben unutmam çünkü o güzeldi. Seçmediğin için şaşırdım. Çok güzel oldu vücudunla.
Evet, bunu bayıldım şu anda.
Bir dakika.
Çok güzel oldu.
Yani şu an giyesim geldi.
Çok güzel bu.
Bu olabilir.
Bir şey değil mi? Hangisini giysen en güzel oldu gibime geliyor.
Şu an ben buradan da kaldım şu an bu arada.
<laughs> Bunu da
Bu çok güzel.
Biz seçemeyeceğiz. Vücudun çok güzel Güler. Ama bunu gitmiş straplez yapmış. Bu ip askılıydı. İp askılıydı bu.
biliyorum böyle. Olsun, böyle daha güzel olmuş.
<laughs> Evet.
Ben ilk önce boyundan falan zannettim. Sonra böyle bağladı.
Omuzların çok güzel. Çok güzel oldun o yüzden.
Ama güzel oldu gerçekten.
Annesi güzel, kızı da güzel. Hira annesine benzemiyor mu?
Gel.
Hı? Benziyor. Bu arada on puanlar geliyor Bayram Kon, Soft Kız. Bayram Kon Soft Kız geliyor. Hep diğerleriniz niye yazmıyorsunuz yorum? Elif Kart okudum ismi. Soft Lisam on. Sıla Dündar altı. Seymen Ölmez dokuz. Zeynep Derim. Berna Merdan.
Kaç kişi var bu arada?
Eva on. Emir Mira on. Melis Salahova güzel demiş.
Diğer kombin.
Oya Otur on. Mehin Sahalova on. Çok iyi. Çok iyi, çok güzel.
Diğer kombin hadi. Hadi.
Başka kombin?
Bir annesini yeni kombine gönderiyor.
Gel Hadi git. Git diğer kombin. Diğer kombin.
Mankenimiz. <laughs> Çok tatlı değiller mi?
Oturdum da geldim.
Hı?
<laughs>
<laughs> Ezallah.
Aziz Allah, evet.
Arkadaşlar iyi bayramlar yine.
Aa evet, iyi bayramlar. Bayramınız güzel geçsin.
Bu çıktı zaten, bu çıkıyor gider.
Ne yaptın?
Zaten çıkıyor. Çıkıyor zaten, ben çıkarttım.
Kırdın. Al işte, kırdın kırdın.
Hayır takılıyor. <laughs> Takılıyor gene.
Hira kılıfını kırdı.
iki yüz kişi olduk şükür.
iki yüz kalp.
Annem
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki yüz tane yapabilir miyim?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Tamam, iki yüz tane kalp.
bir,
üç, dört. Hadi iki yüz tane kalp diyeceğim. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, altı, yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç,
otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, dinlen, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış altı.
altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz
yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz
yirmi dokuz, yirmi dokuz, otuz, otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış,
yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş.
iki yüz yetmiş üç, yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz,
Dur, bitti. yüz yetmiş altı şu an. Olsun, yüz yetmiş sekiz tane kalp olsun. yüz yetmiş sekiz tane kalp.
yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz iki yüz yüz
yüz yetmiş altı şu an. iki yüz değil artık. yüz yetmiş altı kalbiz. O yüzden durdum bak. Artık iki yüz kalp değiliz.
Aa,
yüz yetmiş altı kalp yaptık size. Ayrı ayrı hepinizi saymak istedik.
iki yüz on sekiz, iki yüz on, hadi iki yüz on. <laughs> Hadi annemin kombini gösterelim.
Sonsuz kalp. Sonsuz kalp. Bak sizi ne kadar seviyoruz. Tek tek söylüyoruz. Hira Mira. Poz verelim mi? Poz istediler. <laughs> Evet, yeni kombin.
Şimdi annemin kombini gösterelim.
Bu yeni kombinin de güzel ama vücudun çok güzel. Vücudunu çok ortaya çıkartmamış bence.
Sen çıkar.
Evet.
Bu elbiseyi seviyorum ama senin vücudunu gizlemiş. Bu kadar gym'e gitmişken vücudunu gösteren bir elbise lazım.
Benim de çok çok aman aman sadece sırt detayı biraz hoşuma gitti.
Sırtı güzel. Evet, bu elbiseye bir ile on arasında puan verir misiniz arkadaşlar?
Onun dışında öyle çok böyle aman aman hoşuma gitmedi açıkçası.
bir ile on arasında puan istiyoruz. Bu Hira'nın yayınındaki üçüncü kombin.
Evet.
Ama sırtı güzel.
on, dokuz, Mesut iki, Soft Kız on, Galatasaray Team on, Emir Mira altı, Soft Kız on, Aysel Bozkurt sekiz, Sıla Dündar dokuz, Cumiyat yedi, Eva on. Eva hep on ya, siz torpilli puan veriyorsunuz.
Evet. Hayır, doğruyu söyle.
Evet bizim Eva mı?
Ben kadın çok güzel, onunla ilgili bir sıkıntı yok ama elbise, diğer elbiseler vücut hattını daha güzel göstermişti. O yüzden ben buna çok puan vermedim. Buna puanım benim elbiseye puan veriyorum.
Kesinlikle. Ben,
Eva bizim Eva mı?
Elbiseye puanım yedi.
Benim de sekiz.
ben o kadar bile vermiyorum. <laughs> Çok ciddiyim.
Ya elbise güzel, çok cicoş ama diğerleriyle vücudun çok seksi oldu.
Hayır ama benim üstüme evet. Neyse şimdi size bir sürprizim.
Bu senin vücudunu gizledi.
Son bir tane daha deneyeceğim. Şimdi sürpriz yapacağım.
Tamam, seçeceğiz. Yaren Çatlı yedi verdi.
Abi bu arada az önce Ev, Erva mı dedin, Eva mı dedim?
Eva, Erva bilmiyorum. Soft Lisam dokuz.
Hadi gel.
Abu Fatah, I am from Syria. Okay, I am from Turkey.
Telefonu kapa. Açık kalmasın. Şarjı biter.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam. <laughs>
Ay. Ay yorulduk, bir dahakine kalkmayalım. Manken buraya gelsin canım. Biz de kalkıyoruz hep. Bin vermişler. Duru ile oyun iki.
Oh my god.
Yaren Çatlı, biz de seni seviyoruz. Soft kız poz gel, gene poz verelim.
Terliğimi çıkartacağım.
<laughs> Verdik. <laughs> Ben biliyor Turks. Wow, güzel güzel öğren. Mehin Sahanova teşekkürler.
Baby ya. Baby ya. Baby ya. Baby ya.
Baby ya ne?
Baby ya. Şarkı devamını getiriyorum.
Baby ya. Uf, unutamadım.
İşte evet.
O mu?
Devamını getiremiyorum.
Neden?
Çünkü telif yerim.
Hayır hayır, senin sesinden anlamıyor. Onların müziğini kullanırsan anlar. Sen söyleyebilirsin istediğin şarkıyı.
Ama baby ya. Unutamadım. Aa, aa. Benim Instagram'da en son attığım video iki bin falan izlendi bu arada.
Bakalım.
Bak şimdi.
Söyle Instagram'larını, burada da söyle.
Arkadaşlar Instagram hesabım Hero'lar. Takip edin. Oh my god.
Bakalım. beş bin olmuş Hira Instagram attığın son video. Ay ses.
İşte.
İki saniyeden bir şey olmaz. Yayınınla ilgilen.
Bakalım. Canım video.
Hira.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim sizden. Ee, bu canlı yayında da söylesene saçını.
Oo, çok güzel. Ben çok seviyorum strapless. Sana çok yakışıyor. Güler'in annesi yeni kombiniyle geldi.
Yakıştı. Sen gel buraya, sen gel.
Baby, I lost in the dark.
Işıktan gözükmüyor.
<laughs>
Ama şöyle yapsam.
Telefonu dikkat et.
Şey, ekranın ışığını açın.
Azıcık tripodu.
Ekranın ışığı açık mı?
Hayır. Onu bu tarafa çevirebilirsin yavaşça. Yok öyle değil.
Hmm. Hmm.
Evet, yeni kombiniyle geldi.
Hah, şimdi daha iyi oldu, evet.
Yeni kombinine puanınız kaçtır?
Baby ya, unutamadım seni. Ben burada kombin.
Bunlar yalnız bende daha bir tık daha kısa duruyor bütün kombinleri.
Çünkü sen uzun ya.
Bizim aramızda o kadar boy farkı var mı?
Barışık. Sen daha uzunsun.
Senin boyun kaç?
bir altmış dört.
Ha, çok fark yok. altmış sekiz benim de. Kolyelerim falan da çok güzel bu arada.
He.
He, Hira. Da Yıldız.
Yıldız. <laughs> Aa, beni çok sevdikleri için soyadımlı kolye almışlar.
Yıldız.
<laughs> Benim de yıldızlı kolyem var.
<laughs>
Bu kombine puanınız kaçtır? Evet.
Bir tane daha kombin giysene
Burası
Bu biraz
var mı?
kısa.
şey gibi bence ama daha klasik oldu. Partilik olmadı.
Ya zaten o oraya değil. Oraya değil zaten.
Bu normal.
Aha.
Bu, bu kombine puanınızı okuyoruz şimdi.
Şey basayım. Oraya değil zaten.
Emir Mira on, Pupiyomasi sekiz, Medine Nur muhteşem olmuş yazmış.
Dedim ya, bitti. Bu fark.
Bayram Kon on. Emir Mira on, Pupumisi sekiz, Otobüs hastası. Ay ne yazmış terbiyesiz. <laughs> Sonradan fark ettim, iyi ki okumadım. Aa, hem öyle yazmış hem puan vermiş.
on, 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 on. Hı hı.
Sıla Dündar yüz bin, Galatasaray Team on, Yangın beş, Teyzelen bir,
on bir.
Geldim.
<laughs> Saf Kız yüz. Ah, sığdır kendini Hira. Şimdi bu kombinler arasından hangisini seçiyorsunuz?
Aldım inşallah.
Yanlış tutuyorsun Hiracığım.
Birinci kombini pembeydi.
Hadi.
İkinci kombinin neydi?
Hadi.
Neydi? Unuttum.
İkiyi siz hatırlıyorsunuzdur. Bundan bir önceki neydi? Ha, bir mor elbiseydi.
Şey, mor elbisesi.
Fiziğini ortaya çıkarmamıştı. Bu da dördüncü elbisesi. Hangi elbisesini seçelim? Bu yazmış. Yedi. Bu dördüncüsü.
Yeter.
Üçüncüsü mordu.
İki, iki.
İkinciyi hatırlamıyoruz. Birinci de pembeydi.
İkinci ben hatırlamıyorum. Ha, ikincisi yine morlu bir şeydi, böyle tulumlu olan var ya. Ha, ha, mavili böyle, evet, hafif
Ha, o da morluydu. Evet.
O zaman sen tutsana.
böyle mavisi falan var.
Tutamadım, yoruldum. Baby ya. Tutamadım seni.
Üçüncüyü beğenmedik ama biz.
Evet, üçü ben. Dördü seçiyorlar. İkiyi hatırlayanlar var bak. İkiyi seçme. Dört. Ya hep sonuncuyu seçiyorsunuz var ya, bence diğerlerini unutuyorsunuz.
Dört, bir, iki, dört, iki, dört, iki, iki, bir,
Bunu mu seçtiniz?
Ha, bir tane daha var ama o siyah normal, onu da giyip geliyorum.
üç buçuk, üç, dört, yüz
İyi hadi gel. <laughs>
Bitti çünkü son.
altı, yüz ve altı.
Son kombinini giyecekmiş. Hadi gel yanıma.
Ay, senin ayağını bas.
Hayır, basmadın. Baby ah, uh, unutamadımsın.
Ay.
Hı? Baban nerede? Serdar abi geldi mi yayına? Baban nerede senin kızım?
Babam.
<gasps> yirmi iki ellide yemek yayını dedik, yetişmeyecek.
Kaç?
Bulaşığı da yıkamadık daha.
Anne yirmi iki kırk iki. Burada biz en az on ikide yemek yiyeceğiz bu arada.
Hmm.
Geç yiyeceğiz.
Neyse, diğer yayından bu yayına geldiyseniz görmüşsünüzdür. Daha yemek yayınımızı açamadık. Yemek yayını yirmi üç on beşte yemek yayını olsun.
Ee, bence elli. Bence yirmi üç yirmi beş çok geç.
Nasıl yetişecek? Şu an yirmi üç elli bulaşık yıkayacağım.
Aa şey bulaşık da var pardon.
yirmi üç on beş yemek yayını. Ya da dışarıdan bir şeyler söyleyip mukbang mi yapsak?
Hayır hayır hayır. Ben chat'i okumak istiyorum. Siz yemek yapın annem.
Ona karar veririz. Belki dışarıdan bir şey söyleyip mukbang yaparız. Güler'e soracağım şimdi. Hira'nın annesi gelince ona soracağım.
Geliyor. Geliyor. Gel. De. Oo.
Dancing in the dark, unity in my eyes.
Bak şey de ver.
Yeni kombini. Ya çok uzun oluyor sende.
Evet.
Ya bu şapkayla nasıl onu yakıştırdın? Güler'in yeni kombinine puanınız kaç? Ben on üzerinden bin veriyorum. Yeni kombinine.
Büyük geldi aşkım. Bak hepsini denedim, bir bu büyük geldi.
Ben şişko muyum?
Ha?
Ben şişko muyum?
Dikkat et eğilirken.
Hayır, o anlamda demedim.
Anne dikkat et eğilirken.
Şöyle. Bu şekil.
Bir dikkat eder misin eğilirken?
Ay kıskançlığa bak.
Anne kıska. Anne! Ne ne yapıyorsun?
Bu son kombin artık. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi? Bu beşinci kombin. Hepsini gördünüz. beş diyorlar. Hangisini görseniz altı diyor. altıya giymedi ki daha Cumhuriyet. Deniz yüz. Yangın dokuz yüz doksan dokuz.
Anne.
Cumhuriyet altıyı giymedi. Eva beş. beş seçtiler.
Altıyı da kendi kombinim. Kendim kombinledim.
Hepsini beğendiler.
Ne yapıyorsun?
Onu da giyeyim mi? Kendi kombinim.
Giy.
<laughs> Kendi kombinim.
Bir şey değil mi? Saat çok geç ha manken. Şu an yirmi iki elli.
Hemen geliyorum. Geliyorum.
Hadi anne.
Kendi kombinim ama artık bitti.
Kendi orijinal kombini göstermek istiyor şu an. <laughs> Annem bu işi sevdi, artık arada yaparız. <laughs> Yorulmuyor.
Özledim seni.
Ben de seni özledim ha.
Çok özledim.
Ben de vallahi.
Hediyeler yaptım. Aa, hediye.
Ha, onları başka zaman gösterelim. Senin ne kadar beyaz. Süt gibisin.
Çıktım. Benim kuzenlerim hepsi kara.
Öyle deme.
Ama mutluyum bu arada bu durumdan. Üzgün falan değilim. Tek ben olduğum için beni çok seviyor.
Hira, Hira. Sonra konuşacağız.
Şaka yapıyorum ya.
Şaka şaka.
Şaka yapıyorum. Bu arada şaka yaptım orada.
Serdar abi hoş geldin. Bak geldi baban.
Babiş.
Keşke sen de gelseydin Serdar abi. Neden gelmedin? Neden?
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 Benim beyaz ten, tenli olmamı çok seviyorum ben bu arada. Çok seviyorum beyaz ten.
Evet, Güler'in son kombini.
Niye böyle? Alt böyle değildi.
Böyleydi.
Böyle mi? Ben böyle hatırlamıyorum.
Göster.
Ses geliyor telefonundan.
Şimdi kendi kombinimi göster.
Evet.
Şey Gözde abla sorsana. Şey.
Ne?
Demek.
Ha evet.
Kapattıktan sonra. Kapatalım.
Ama onlara bilgi vereceğim. Yani biz yemek mi yapalım, dışarıdan mı söyleyelim? Saat geç şu an.
Sen beni göster sonra hemen söyleyeyim.
<laughs> Gözde abla.
Tamam.
Gözde abla anne.
Arkadaşlar Güler kendi kombinini giydi.
Evet.
Sıla Dündar ne dedin? Ben ne yapmadım bilmiyorum yani değil. Son kombini de giydi artık.
Evet. Kendi kombinim bu.
Kendi kombinini giydi.
Kendi bugün kombinim.
Çok güzel bir kombin.
Aşkım ne?
Puanlatalım mı?
<laughs> Hayır hayır. Şimdi yemeği sorabilirsin.
Evet, gelin karar alınsın. Sıra sıra kala, karar. Şöyle.
Geliyorum.
Tam canlı yayın ailesi olduk. Sığdın mı?
Sığdı. Ben de şapkamı takayım.
Dedim ki seni bekledik karar vermek için. Yemek yapmak için geç oldu. Dışarıdan bir şeyler mi söylesek dedik.
Çok geç oldu.
Bayağı geç oldu.
Kesinlikle ben acıktım çünkü.
Dışarıdan bir şeyler söyleyip mukbang falan yapalım. Yemeğe vakit kalmadı.
Evet, kesinlikle. Çünkü onun pişmesi etmesi bayağı iki saat sürer.
Bence buradan direkt kapatalım artık yayını. Mukbang falan da açmayalım. Bayağı durduk yayında yani. Dışarıdan yemek söyleyelim, yemek yiyelim, dinlenelim.
Tamam.
Bence böyle yapalım.
Sıkıntı yok.
Olur mu arkadaşlar?
Gitmeyin derler şimdi ona.
<laughs>
<laughs> Sormana gerek yok.
Adem. Hadi Hira yayını kapat.
Arkadaşlar görüşürüz bir sonraki.
Yani Güler sığmadı. Dur sen ortadasın zaten. Kapatabilirsin yani.
Arkadaşlar bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyoruz. O zaman iyi ki varsınız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Kapatayım mı?
Hadi kapat. Görüşürüz. Bye. <laughs>